Herkese merhaba. Bugün Turkuaz Optik firmasından pazarlama direktörü Alev Hanım ile Nebim V3 proje geçişi hakkında konuşacağız. Öncelikle nasılsınız Alev Hanım?
Merhabalar, çok mersi, iyiyim. <laughs>
Evet, teşekkürler. Alev Hanım, firmanızı kısaca tanıtabilir misiniz rica etsem?
Turkuaz Optik aslında sektörde çok eski bir firma. Üçüncü jenerasyon optik sektöründe. Timur Sağlam'ın önderliğinde son geldiği noktada kurumsallaşmaya karar verdiği noktada tamamen toptancılığa yönelerek perakendeden çıkarak distribütörlük alanında kendini geliştiriyor. Bu konuda da 20 senedir Türkiye optik pazarında yer alan bir firma Turkuaz Optik. Turkuaz Optik olarak birçok dünya markasının Türkiye distribütörlüğünü yapmaktayız. Bunlardan önde gelenler Tom Ford, Modo, D-Squared, Moncler, Haliensan gibi, Modo gibi markalar var. Farklılaştırmaya çalışıyoruz ürün ağımızı. Yani birbirinden farklı koleksiyonları bir araya getirmeye çalışıyoruz. Yaklaşık 20 senedir bu sektörde yer almaktayız.
Peki, Nebim V3 ERP ile süreci nasıl yönetiyorsunuz? İşleyişten biraz bahsedebilir misiniz?
Bundan önceki sistemde artık çok V3'e geçmeden önce online pazar yerlerinin trendlerin değişmesiyle online pazar yerlerine entegrasyon, işte ütes, ürün takip sisteminin devreye girmesi gibi bazı optik sektörüne özel spesifik konularda eski sistem bir noktada tıkandığı için bayağı uzun bir araştırma dönemimiz oldu. Ve Nebim'i zaten optik sektöründen çok fazla duyuyorduk ve iyi feedbackler alıyorduk bu programla alakalı. Dolayısıyla kararımızı Nebim'den yana yaptık bu aşamada. Ve yani şirketin her alanında işte ithalatın gelmesinden tutun, ürünlerin etiketlemesinden, fatura edilmesinden, ürün takip sistemine kaydedilmesinden, işte finansta vesaire yani şirketteki her alanda Nebim V3 programını kullanmaya başladık. Entegrasyonumuz tamamlandı bu alanlarda.
Evet. Bu projeyi fiili kullanıma alırken yaşadığınız deneyimlere göre proje için önerilerinizi paylaşabilir misiniz?
Tabii bir kere yani en başta karar verdikten sonra Birlikte çalıştığımız çözüm ortağının, yani projeyi yapım aşamasında birlikte çalıştığımız çözüm ortağının optik sektöründe çok fazla deneyimi vardı. Sektörden de bunu biliyorduk. Bu aşamada yani bizi çok iyi anladılar. Yani söyledi, yani optik sektöründe yaşanan problemler, işte ekartmanlar, size'lar, renkler vesaire gibi böyle çok detaylı hani ürün özelliklerini nasıl entegre ederiz? Bunun bir de hani B2B tarafıyla entegrasyonu var o şeyin, hani hepsini bir arada düşünerek, işte finans tarafını bir arada düşünerek, pazarlamasını, raporlarını hepsini bir arada düşünerek bu projeyi planladık. Analizlerin iyi yapılması çok önemli. Hatta finans tarafında biz bayağı işte bu analizlerin yapılmasında gerekli desteği kendi tarafımızdan eksik bir bilgiyle başlasak da burada Nebim'in çok büyük desteğini gördük bu aşamada. Ya analizlerin iyi yapılması uzun vadede hani neyi nasıl kullandığınızı, işte ürünleri hangi aşamalardan geçtiğini, işte giriş çıkışları neye göre yapıldığı, hesap bağlantılarının nasıl olduğunu vesaire bu analizlerin iyi yapılıp bütün projeyi de buna göre biçimlendirdik.
Evet, Nebim V3 ERP'nin şirketinize sağladığı faydalar neler oldu? Biraz da bundan bahsedebilir misiniz Alev Hanım?
Bir kere çok hızlı bir şekilde çok düzenli rapor almaya başladık. Bu bizim için çok önemliydi. Çünkü yani bundan önce kullandığımız sistemde tabii 20 senelik bir sistem olduğu için artık çok hantallaşmıştı bazı konularda. Çok zor bir karardı bizim için ama yani daha hemen hemen 3 ay için, yani 3 ayın sonunda biz artık çok ciddi karlılık analizleri yapabiliyoruz. İşte envanter raporlarını iyi çekebiliyoruz. Raporları bir kere düzenli bir şekilde, hani kurguladığımız raporları istediğimiz saatte önümüze düşecek şekilde ayarlanabilmesi müthiş. Çünkü o tekrar girip her seferinde rapor kurgulamak için bir vakit kaybı olmuyor. Dediğim gibi hani oturmuş bir şirket olduğu için bizim ihtiyaçlarımız ve nelere eski sistemden kaynaklı nelere ihtiyacımız var, nerelerde eksiyiz, bu konuları çok iyi biliyorduk. Bunları da Nebim çok iyi tamamladı bu eksikleri. Özellikle ütes sistemi optik sektöründe çok önemli bir konu. Ürün takip sistemi. Ürün takip sisteminde hani herhangi bir dışarıdan ekstra bir programa bağlı kalmadan sistemin içinden ÜTS'ye bildirim yapılacak dosyanın otomatik bir şekilde oluşturulabilmesi, burada gerekli tüm bilgilerin tek bir tuşla alınabilmesi, daha sonra o ürünler ÜTS'ye yüklendikten sonra da tüm ürünlerin otomatik bir şekilde bayileri, bildirimlerinin yapılması, bu bizim için çok önemliydi. En çok faydasını gördüğümüz nokta bu oldu. Artı raporlama. <laughs>
Çok teşekkürler Alev Hanım, vermiş olduğunuz verimli ve faydalı bilgiler için. İnşallah bir dahaki zamanlarda, ileriki süreçlerde daha verimli, daha başarılı yeni projelerle görüşmek üzere diyelim.
Çok teşekkürler.